Bir işten para kazanma odaklı değilseniz, gerçekten tutkunuzla sevdiğiniz için yapıyorsanız oradan sonra zaten size gelir geliyor. İnsanların hemen gelir, ben bir de başarılı insanlarda onu da görmüştüm çünkü hani sevdiği işi yapınca ya Acun'da olsun, işte Nusret'te olsun, başkaları olsun, ya adamlar hastalık şeklinde çalışıyorlar, sonra para geliyor zaten. Ama bizde bazı arkadaşlarımızda, bizim kendi işimize de aldığımızda görüyoruz böyle.
Hı hı.
Ya şu işi yaparsam daha iş olmamış. Ya daha iş olmamış. Bu işi yaparsam ne kadar kazanırımın hesabını yapıyor. Onun ne kadarını ne kadar bana kalacak onun hesabını yapıyor. Ondan başarı gelmiyor.
Hı hı.
Başarı ne zaman geliyor musun? Bu işi ne kadar yaparız, ne kadar kazanırız değil. Nasıl daha iyi yaparız? Nasıl olur? Nasıl markalaşırım? Nasıl mutlu olurum dedikten sonra para geliyor. Onu ne yapacağını sonra düşünüyor. Yani önce para odaklı değil, önce mutluluk ve başarı odaklı olmak daha güzel. E bunları anlatmaya çalışıyorum işte.
Hı hı.
Bir şekilde de halk da bir şekilde sevdi. E, sevdi gibi geliyor yani en azından rakamlar öyle. Öyle olunca da biz de devam ediyoruz. Bittiği yere kadar devam ederiz. Bir yerde biterse, ilgilenmezlerse de keseriz, olur biter yani.
Yo, şu an çok güzel gidiyor ama kitap yazma isteği nereden geldi? Yani son-, sonuçta kitap yazmak çok zor ve vakit de yok.
E, kitap yazma isteğim yoktu benim. Benim, benim bunların hiçbirini yapma isteğim yoktu.
Hı hı.
Zaten oradan geliyor yani. Hiçbir şey planlayarak olmadı. Ben tamamen kurtulayım şu hayattan, çalışma hayattan dedim. Sonra da kurtuldum, ne yapacağım mı diye bakarken işte biri dedi ki bana yatırım danışmanlığı yapsana, toprak yatırımı yapsana. Sen yaptın, biz yapmadık, bize de bulsana doğru yerler falan filan. Sonra biri dedi ki şu hisse senedi alayım mı, bunu yapayım mı, bir yorum yapsana. Böyle bulurken çok enteresan bir çevrem olmaya başladı. İşte e, şansa yine Allah'ın yardımı, işte sanatçılardan, futbolculardan, bilmem nelerden böyle birilerine böyle bir faydam olunca. E, bir de ben gerçekten e, kafam öyle çalışır. E, fayda odaklıyımdır. Para yine sonra geleceğini düşünürüm. Yani bana fayda, ben birine fayda sağlayayım, para konuşmam. Para verirse verir, vermezse bir daha çalışmam. Ama zaten e, veriyorlar. Yani ama başta şunu istiyorum demiyorum. Ben bir kendimi size göstereyim de siz sonra bakarsınız modundayım ben. E, öyle olunca yine bir tane gazeteci, şimdi ismini vermek faydalı olur. Çok severim çünkü Türker Akıncı, Beyaz T V'de. Bir gün dedi ki bana, sen kitap yazsana. Ya dedim ben doçent değilim, profesör değilim, tutmaz bu kitap. Tutar dedi, sen dedi işte halktan anlatıyorsun. Senin hikayen çok iyi, benim hikayemi de bilir o. Küçük paraları biriktirerek bir şeyler yapmış oldum falan. Sana dedi bir kitap yazdıralım falan filan. Böyle işte bir kitap şirketiyle görüştüm. Sonra başka biri geldi falan. Böyle inandılar onlar. Ben inanmıyordum. Bir tane gölge yazar buldular. Ben konuştum. Ondan sonra böyle bir hikaye oldu. Aslında benim hayatımı bir şekilde anlatmış oldum.
Hı hı, hı hı.
Ee, aslında böyle çok büyük bir başarı hikayesi yok. Ee, ama kendi çapında böyle dipten, yani çok borçlu ve sıkıntılı bir ailede ve bir sürü psikolojik rahatsızlık, zaten onları da konuşacağız şimdi. Dan sonra çıkıp da böyle biraz bile bir şey yapınca insanların böyle ilgisini çekti. Yani gidip de ben hani e, ne bileyim bir, ne bir uçak şirketi kurdum, ne bir fabrika kurdum, ne bir şey var. Ama hani e, halkın çok aşağı görebileceği kadar böyle e, sıkıntı yaşayan bir dönemde, bir düzenden bir tık bile iyi olunca insan mutlu oluyor. Zaten mutluluk o, biliyor musun? Yani mutluluk bugün yani hani babamın e, bankası olup da ben o bankayı ikinci banka yapsaydım bu kadar keyif alamazdım. Babamın borcu olup da o borçları kapayınca zaten keyif alıyorsun. O borçları kapayıp da ne bileyim yani hani e, bir, bir ev alınca da mutlu oluyorsun. Yani nereden geldiğinle alakalı.
Hı hı.
Mutluluk böyle rakamsal değildir. Mutluluk başlangıç noktanla bitiş noktaları arasındaki farktır.
E bunları anlatmaya çalışıyorum. Öyle biraz mutluluğu da anlatıyorum. Öyle her şeyin para olmadığını da anlatıyorum. Böyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorum işte.
A, rakamlar diyorsun, mutluluk değil diyorsun ama rakamlarla mutlu ediyorsun insanları.
Ama rakamlar gerçekten mutluluk değil. Şöyle mutluluk değil. Şimdi bak şöyle söyleyeyim sana. Mesela iki insan var. Birine beş bin lira kazandırıyorsun. Sana Allah razı olsun diyor. İşte evine kadar şey yolluyor. Biri zemzem yolluyor. Biri bal yolluyor. E beş bin lira kazandın. Öbürüne gerçekten beş yüz bin lira kazandırıyorsun. <laughs> Ne ki ya bu diyor. Para mı diyor. Ben bunu bir saatte kazanıyorum. İşte rakam mutluluk değil derken bunu kastediyorum.
Anladım.
Herkesin dünyası başka.
Hı hı.
Ee, o dünya çok önemli. Yani o dünyaya göre geldiğiniz nokta önemli. Dolayısıyla bodrum katta yaşayan bir insanı ikinci kata çıkarırsanız size dua eder. Ama beşinci katta manzaralı evden ikinci kata düşürürseniz size beddua eder. İkisi de aslında aynı insandır. Aynı noktaya gelmiş. İkinci iki kata, ikinci kata gidiyor. Mühim olan nereden nereye çıktınız? Ben biraz aşağıdan çıktığım için mutluyum şu anda. Ee, Allah çok yukarı çıkarırsa da düşersen mutsuz olurum. Bu kadar basit yani.